Aileleri Derneği'nden Yönetim Kurulu üyesi Armen Tunç, şehit eşi Aynur Bay ve şehit kızı Lale Yahyaoğlu aramızdalar.
Evet.
Efendim buyurun sizi de alayım. Bir plaket getirmişler efendim. Yani siz bana plaket getiriyorsunuz. Ben gerçekten hani biz sizlere neler yapsak hani onları bilemiyorum.
Şöyle söyleyeyim, Vatan Şehit Aileleri Derneği'nden geliyoruz. Üyelerimizin ısrarlı talebi üzerine size olan sevgilerini ifade etmeleri amacıyla bunu yolladılar yani.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Çok severek izliyorlar.
Ay okuman lazım, çok güzel.
Evet.
Vatan Şehit ve Gazi Aileleri Derneği efendim Sayın Müge Anlı topluma faydalı Türk örf ve adetlerine uygun eğitici programlarınızı takdirle karşılıyor. Şehit ve şehit ailelerine göstermiş olduğunuz hassasiyetli yaklaşımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz demişler. Armen Tunç da Yönetim Kurulu Başkanı olarak efendim bunu bize takdim etti. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Yani iyi ki varsınız. İyi ki aslında evlatlarınız var.
Yani
Buyurun efendim sizi de dinleyeyim.
vapur gezisi.
Biz sizi <laughs> daha önce siz de bizi ziyaret etmiştiniz, hatırladınız mı?
Evet, hatırlamaz mıyım?
Biz de iadeyi ziyaret etmek istedik.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizi unutmadınız, biz de sizi unutmadık.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şehitlerimizde, gazilerimizde başımızın üzerinde, gönlümüzün ta içinde yerleri var.
Sağ ol.
Şehitlerimizin gönlümüzde, gazilerimizin başımızın üzerinde. Hep söylüyorum efendim, Ramazan geliyor. Şehit ailelerini, polis ya da asker fark etmez. Şehit ailelerine destek vermemiz lazım. İhtiyaçları olduğu için değil. İhtiyaç dediğiniz şey aslında çok geniş kapsamlı bir kavram. İnsanın bazen bir gülücüye, değil mi? Bazen bir nasılsına, bir merhabaya ihtiyacı var. O yüzden özellikle hani Ramazan'ı vurgulamamın nedeni şu. Ramazan'da biliyorsunuz hani Müslüman alemi daha fazla çevresiyle ilgilenir.
Evet.
Aslında o diğer 11 aya da örnektir.
Aynen öyle.
Ama özellikle Ramazan geliyor. Lütfen bir merhabamız olsun, eksik etmiyorum. Bilmiyorum, sizin adınıza söylüyorum. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben şehit polis eşiyim Aynur Bay. Sizinle çok defalar biz birlikte olduk aslında.
Evet.
Sizi de ayrıca çok seviyorum. Her gün de izliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de bugün gelelim sizin hem ziyaret edelim dedik. Hem plaketimizi verelim.
Mikrofonu ağzınıza tutarsanız. Nerede şehit oldu eşiniz?
Bursa'da 92 senesinde noktayı taradılar.
Allah rahmet eylesin.
Devsol taradı. Ben iki tane evlatla tek başıma kaldım. Biri karnımdaydı, biri 5 yaşındaydı.
Hamileydiniz. Şöyle tutarsanız duyulsun, evet.
Hamileydim, evet. Büyüttük onları, okuttuk, evlendirdim büyük oğlumu. Küçük de 25 yaşında şu anda. İşte onlarla beraber hayatı devam ettirmeye çalışıyoruz. Aslında acılarımız bitmiş değil. Her an içimizde duygularımız bitmiyor yani.
İşte böyle haberlerde görüyoruz. Diyoruz ki hamile eşi işte tabutun başındaydı diyoruz.
Evet.
İşte aradan kaç yıl geçiyor.
Aynen, aynen.
Sizin için hayat orada devam ediyor.
Yani aynı, aynı. İnanın hiç sönmedi ateşimiz ama evlatlarımızı büyütmek zorundayız. Evlatlarımızı yetiştirmek zorundayız. Yani onlar için yaşıyoruz.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız. Ben sizi çok seviyorum. Ayrıca her gün de izleyicinizim ben.
Çok teşekkür ediyorum. Çok gurur duydum.
Müge Hanım, programa katılamayan üyelerimizin sizlere çok çok selamları var. O yüzden onlara sizin de bir mesajınız olursa çok mutlu olurlar yani.
Vallahi herkese sevgilerimi, saygılarımı duyuyorum.
Hı hı.
Çok zor bir şey. Yani şehitlerimiz olmasaydı biz bugün burada rahat rahat yaşayamazdık, rahat duramazdık. Ama dediğim gibi insanlar eğer canlarını feda ediyorlarsa, değil mi, geride bıraktıkları aileleri, çocuklarına da birilerinin sahip çıkacağı inancıyla görev vazifeye koşuyorlar. Tabii ki devletimiz sahip çıkıyor ama biz vatandaşlara da düşen çok büyük sorumluluklar var. Bunları unutmamak ve atlamamak lazım. Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Nurlar içinde yatsınlar.
Allah razı olsun. Amin.
Yani kutluyorum sizi de.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah yardımcınız olsun. Her zaman da elimizden ne geliyorsa yanınızdayım, yanınızdayız. Bunu da bilin.
Teşekkür ediyoruz.